Evet, chat aksın abi be. Chat niye susuyor abi? Susmayın, bir şeyler söyleyin, bir şey anı anlatın, bir şey yapma. Abla, abi İrem abla nerede? Yayında. Abi alsa seni açıyorum. Aynen as altıyı iniyor. Hadi bakayım. Yıllara verime. Oyuncu ismi. Oyuncu ismi. I D'mi atıyorum chat'e. I D'mi atıyorum chat'e. Oyuncu ismim Jorus. Yani de on iki atamam şu an. Şekilli şukullu böyle. <clears throat> Darkness elli yedi altmış iki.
Tolga abi yerinde bir artı level'dan çok.
Anıla. Aa, bugün annemin telefonu çaldım.
Koçiksin adı üstünde koç.
<laughs> Hadi bakayım. Lan oğlum. Anı anlatın gençler. Anı. Anı anı anı. Emir Baba seksen otuz bir elli iki hoş geldin.
Selam konuşma
Batu Seyis hoş geldin. Yeni P U B G oyuncular adama sıkmaz, resmini çizip ölüm ölüm anasını yapar. Anısını yapar. Meryem bin iki yüz yirmi yedi hoş geldin. Bundan sonra sonunda sayı olana da otuz bir elli iki ekliyorum abi. P U B G oynarken mesaj yazmam. Bilgehan hoş geldin. P U B G oynarken yazarım. Oğlum bir tabletin yanında bir.
Bir takım indi. Tolga abi
Abi geçen sene bir dayak yemişim, süper üstü süper. Hemen anlat onu Esmer. Hemen anlat onu. Meraktan çatlayacağım şimdi. Kimse inmedi mi lan yoksa? Ha dur, adam yazdı.
Abi takım indi.
Bir kişi geldi.
Dur anı yazdı dur. Hayır hayır kas kalmadı. Ah, dur. Bir gün Trabzon'dayım, Trabzon'dayım, otobüsteyiz işte. Bir bayan dedi ki şoför bey ışıklarda inebilir miyim dedi. Şoför de niye sen karanlıktan korkuyorsun dedi. Gülmekten öldüm. Ulan cidden güldün mü lan? <laughs> Buna güldün mü abi?
Ben gülmezdim onun yerine olsaydım ya.
Abi dinlenip dinlenip dövdüler. Ben de Pochinki çok güzel, bir sürü kişi var. Evet çok güzel Pochinki.
Gelme lan eve. Gelme lan başlarım bakalım.
Yıllara bir gün
Oo Tolga abi üç level kattım yine.
Lazca söyledi. Abi okulda okulda bir kıza yürüdüm, okulun gençleri dövdüler.
Yanında adam var.
Hala acıyor. Aga be. Lan oğlum.
Aya. Gerçek. Oğlum.
He gel.
Göğüsler bile öyle benim ağzım bunu.
Taha seni de dövdüler mi?
Sesi var banka burada.
Adam öldüğünde kuşu hayatta kalır. Kuş adamı sıçarak öldürür.
Ben sen.
Salam anlayan var mı oğlum? Ben salam anlayamıyorum. Nerede lan bu adamlar?
Lan bu kim?
Nerede adamlar nerede?
Benim.
Lan bu kim? Lan bu kim? Her yerden bir adam çıkıyor.
Nerede adamlar? Nerede? Notmus, Notsu.
Baba abi.
Notmus hoş geldin.
Abi. Abi. Benim bu abi.
Aleykümselam hoş geldin.
Yok abi ben ölüyorum bak.
Nerede adamlar lan?
Bak. Abi abi abi.
Nerede lan adamlar? Lan adamlar? Üstte mi?
Evet.
Dur.
Vurdum vurdum, ikisini de vurdum.
Ne yapıyorsunuz lan? İtlerin evlatları.
Abi bir tane daha adam var.
Hı. Bizon varmış lan adamda.
Kit lazım bana acilen.
Bizonu alayım bari. Notmus kim amına? Sen dostun muydun not?
Lazım ki.
Abi silah lazım.
Vallahi abi korkuyorum.
Aa bombaya susturucu takıp bir de sekiz x taksam daha iyi nişan alıp daha mı sessiz patlar?
Ben yine çatıya çıkıyorum. Ben hayır.
Evet. Evet. Nihat Hatipoğlu'na sorulan saçma sorular gibi geldi bu bana. Ama olsun. Devam ki böyle.
Fotoğraf çek. Maymun.
Adam pusarken adama sıçmış.
Ben
Ayağa kalk Ayağa kalkmış birisi A M M ile headshot vurmuş.
Marked a location.
Tamam. Fatih efendim. Mark the location. Mark the location. En güzel kızını tavlamış okulun. Hadi bakayım. Ömer P U B G, Ömer hoş geldin. Aydıncan çift sıfır otuz bir elli.
adam yok mu? Adam vursam malyo.
Adam yok ki abi adam.
Adam öldürsem malyo.
Adam yok.
Vallahi yok abi, bir tane takım var zaten.
Hey sevgilime doğum günü kutlaması yaparken ayağım kaydı. Pasta suratına yapıştı. Hayda.
Hayda.
Sevgiliyiz.
Kesin bırakmıştır ha.
Allah ayırmasın dostum. Allah kahpe kızlardan uzak tutsun hepinizi.
Abi
Günlere bir güne. Memocan Y T. Biz kız bakmıyoruz, siz okulun en güzel kızını tavlıyorsunuz.
bir silah bulamadım düzgün ya.
Fatih sen gençler
Pom pompalı var.
turnuva, turnuvasına değil, Fatih turnuvasına katıldı. <laughs> Ya oğlum espri yaptı ya.
Ya Uzi budur. Ne? O Uzi iyidir adam da olur.
Pastayı bana yedirdi reis, suratıma çaldı. İyi yapmış ha. Avuk Osman ne oldu? Kopeni A G. Kopeni A G. Poçinki'yi temizlediniz mi lan? Ben niye kiralamadım?
Ben dört kilo aldım, takımı temizledim ben.
Abi ben de kil alamadım.
Taha?
Ben de kill alamadım. Ben de.
Dört kişi mi gelmiş buraya oğlum ya?
Ben diyorum dört kilo aldım, temizledim burayı.
Dört kişi mi geldi diyorum.
Bizim altı hızlı değil mi?
Sesim gelmiyor Tolga abi.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
He. Dediğimi anladınız.
Bana beş elli altı yazdım ben direkt.
Dört kişi mi geldi bu? Abi temizlemediler yollar pos hala. Bir de yazmayı bilseniz. Söyle Bilgehan. Emirhan Güven bin sekiz yüz doksan sekiz sıfır. Hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldin.
Ben uzun zamandır Omlet'te yayın aç.
En iyi takipçi. Emirhan Güven. Abi tavaya silah taksam daha mı iyi vururum, daha mı iyi vururum adamları?
Biri sıkıyor bana. Oo. Helal.
Helal ne oğlum, adam değil.
Var ya ben düşman olup hepinizi öldürmeyeceksin.
Adam bot. Abi sevgilimle okulu koş, koşturuyoruz dört tur. <laughs> Dark Cobra. Karanlık Kobra hoş geldin. Game Roid hoş geldin.
Darın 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 darın.
Arabaymış lan, korktum Taha.
Dede anan nasıl ana gençler? Şu chat sessiz kalmasın ya.
Ha, patlatma lan araba.
X'teniz hoş geldin X'teniz.
Patlatayım mı lan?
Abi ben de abi ben de maç attım, birinci oldum.
Patlat lan.
Hadi helal lan sana. Mesut hoş geldin Mesut.
Hadi bin bakayım. Öz taksi taksici. Son durak akasını
Yallah. Bir taksi Allah. Kar doksan sekize otomatik susturucu taksam daha mı seri sıkarım Hulusi abi.
Yolla taksi geliyor.
Evet öyle.
Taksi geliyor.
Aleykümselam Mesut hoş geldin.
Taksi geliyor.
Fat.
Nereye park edelim hocam arabayı? Buraya park et.
Bir dakika.